iki bin yirmi dörtte Ocak, Şubat, Mayıs, Temmuz ve Ağustos dokuz ay rekorlar elde ettik. Cumhuriyet tarihimizin en yüksek yıllık mal ihracatı da Ağustos sonu itibariyle iki yüz altmış iki milyar dolara yükseldi. Bu da hayırlı olsun. İnşallah bu rakamlardan geriye gitmemek için, ileriye gitmek için var gücümüzle çalışacağız. Bu iki yüz altmış iki milyar dolar yıllık mal ihracatı demek, son bir yılda ihracatımızın yüzde üç buçuk artması demektir ve değer itibariyle de sekiz virgül dokuz yani dokuz milyar dolarlık net artış sağlamış olduk. Geçen yıl aynı tarihte toplam ihracatımız iki yüz elli üç milyar dolardı. dokuz milyar dolar üstüne ilave etmiş olduk.
Ağustos ayında yirmi iki nokta bir milyar dolarlık ihracat gerçekleştirdik. Ocak-Ağustos dönemine kapsayan sekiz aylık ihracatımız yüz yetmiş nokta sekiz milyar dolara, on iki aylık ihracatımız ise iki yüz altmış iki milyar dolara ulaştı. sekiz aylık ihracatta yüzde üç nokta dokuz, on iki aylık ihracatta ise yüzde üç buçuk artıdayız. Geçen ayda biliyorsunuz artı açıklamıştık yüzde onun üzerinde. Ve biz her ay istiyoruz ki yüzde on üzerinde bir çift rakamlı artış yapalım. Ama buna da şükür diyoruz. Şu dönemde artış sağlamak da önemliydi. Tabii bu artışın içeriğine bakmak lazım. Hangi sektörde ne şekilde nasıl geliyor? Tabana yaymak lazım. Yani yirmi yedi sektörün hepsinde de artış olması lazım. Ve bu ay özellikle artış mücevherat sektörünün yüzde yüzün üzerinde bir artıştan kaynaklı büyük bir artış oldu o anlamda. Dolayısıyla inanıyorum ki önümüzdeki dönemlerde sadece bir iki üç sektörümüz değil, onların etkisiyle ihracattaki artışı değil de toplamı artış sağlayarak özellikle artış sağlamamız bence üç beş sektörün artış sağlamasının çok çok daha önemli.
Biz İstanbul Demir Demir Dışı Metal İhracatçılar Birliği olarak biz de artış gerçekleştirdik. bir nokta sıfır yirmi altı milyar dolar gibi bir ihracat gerçekleştirdik. Bizim hep beklentilerimiz zaten senenin ikinci yarısında ihracatın daha hızlanması yönündeydi ki bunu da sinyallerle görmüş olduk. Eylül, Ekim, Kasım aylarında da çok fazla fuarlarımızda yurt dışı hareketlerimiz var. Bununla ilgili de şu an bir ekibimiz Suudi Arabistan'da iskele kalıp sektörüyle ilgili. Hemen bir hafta sonra Batimat Fuarı Paris'e gidiyoruz. Yüzün üzerinde firmayla. Arkasından Düsseldorf Alüminyum Fuarımız var Almanya'da. Yine yüzün üzerinde firmayla sektörlerimiz orada Made in Türkiye markasıyla ülkemizi temsil edecekler. Yani yeni dönemde fuarlarımız olsun, dünyadaki fırsat ve imkanlar olsun, yatırım yapılacak her noktada iyi değerlendiriyoruz. Tüm coğrafyaya iyi bakıyoruz. Çok çalışıyoruz. İnşallah bunun semeresini senenin ikinci yarısında almış olacağımız ihracat artışları da görmeyi düşünüyoruz. Hedeflerimize paralel bir gidişat oldu. E, şu anda sekiz nokta iki milyar dolara geçmiş bir ihracat rakamımız var. Yıl sonu hedefimiz on iki nokta altı milyar dolar gibi bir hedefimiz var. O hedefe doğru şu an ihracatçılarımızla beraber çalışmaktayız.